Veriyor. Bu dosyanın peşine Yasin Emre Gök düştü ve bakın nasıl ilginç bir detay yakaladı.
E, silahla beraber hanımına üç ateş etti. Ondan sonra kendi kafasına sıktı.
Sağdan soldan duyduğumuz bilgiler kadarıyla aile şiddeti varmış. Uzaklaştırma vermişler kendisine.
Önce karısını vurdu, sonra intihar etti. Olayın adresi Bağcılar.
Muhsin Alkan eşi Yeter Alkan'la boşanma aşaması aralarında tartışma çıktı ve eşi sinirle kapının önüne geldi.
Muhsin Alkan evde boşanma aşamasında olduğu eşiyle tartıştı, evin önüne geldi.
Sinirle buraya geldi, koşar adımla içeri girdi, eşini silahla karnından yaraladı. Daha sonra buradan koşar adımla çıktı ve aynı silahla intihar etti.
Duyduğumuz kadarıyla boşanma eşiğindelermiş, o kadar.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Yaralı kadın hastaneye kaldırıldı. Muhsin Alkan ise hayatını kaybetti.
Önce eşine ateş etmiş, sonra kendine ateş etmiş diye duydum biz, biz de yani öyle duyduk.
Polis ekibi olay yeri inceleme çalışmalarının ardından Muhsin Alkan'ın cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Çocuğuna da sıkacakmış herhalde. Çocuğuna ulaşamayınca artık kendine burada şarteli atınca kendi kafasına sıkmış.
Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.